Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tofaş'ın yanındayız. Açıklamadan ve başlıktan gördüğünüz gibi dizel Tofaş'ın yanındayız. Audi efsane motorlu, Isuzu motorlu olanlardan değil, Audi motorlu olanlardan bu, nadir olanlardan. Bir tanıdıkta denk geldi. Şöyle bir dolanalım. Arabanın içini dışını çekeyim. Büyük ihtimalle taksi çıkması gibi böyle sarı boyanın olduğu yerler mevcut. Ya değişen kapılarda sarı bir kapı alınmış ya da direkt komple taksi çıkması gibi de benziyor. Kızdırmalı bir şekilde çalışıyor bu. Şöyle kaputunu açalım. Kaputunu biraz önce açmıştım. Ay, kapanmış geri. Bakayım, kaputu açtım. Evet, motor bu şekilde. Şurada bir yerde Audi logosu olması lazım. Şurada bir Audi logosu var. Bir de karşıdan göstereceğim. Isuzu motoru direkt Isuzu yazıyor kocaman üzerinde. Bu farklı. Bakın. Şurada da Audi'nin logosu ve VW zaten logosunu görüyorsunuz. Bu motorlar şöyle söyleyeyim. Mesela bu Tofaş'tan örnek veriyorum. Bir 10 tane üretildiyse bir ya da iki tanesi bu şekilde dizel şey motorlu. Audi motorlu. Devamı Isuzu motorlu dizellerden. Enjektörlü mü onlar, ne oluyor? Enjektörler herhalde, aynen. Tam bilgim yok dizel Tofaşlar hakkında. Almayı düşündüm ama çok fazla çürüğü var. Hani ilginç olurdu. Şöyle çok fazla çürük var. Toplanamayacak kadar fazla var. Hani benim içine girip geri çıkamayacağım kadar fazla çürük var benim için. Koltukların en temiz, birazdan gösteririm kılıfının köşesinden. <coughs> İçi normal Tofaş. En büyük farklılık burada LPG deposu yok. Dizel mazot deposu var. Birazdan bir kara duman falan atıyor bunlar orijinalinde, onu da gösteririm size. Benzin deposu burada. Mazot deposu daha doğrusu. Şu aralarda falan çok çürük var. Şurada birleşim yerini göremiyorum. Büyük ihtimalle tavanda da macun var. Var gibi, ince de olsa var gibi. Tok ses geliyor baya. Şöyle komple dolanıyorum. Jantlar pek ideal değil bana göre. 13 jant ama küçükmüş de aslında, 14 gibi duruyor. Kaputu hiç söküp takılmamış herhalde. Sadece 3 civatayla oynanmış. Öbür üçüyle, hani öbür taraftakilerle falan oynanmamış gibi duruyor, bilmiyorum. Değişen olarak baktım, çoğu parçası değişmiş ya. Koltuğu gösterecektim ben size, öbür taraftan göstereyim koltuğu. Şu köşeden. Koltuğu çok güzel, tertemiz. Kafamı geri yerine oturtalım.
Motoru çalıştıralım mı isterseniz? Kafa bandım yok. Bugün her şeyi elimle çekeceğim. Kafa bandımı dükkanda unutmuşum. Şimdi şurada bir adet kızdırma tuşu var. Bunlar kızdırarak çalışıyor. Kontağı açıyorsunuz, anahtar cebimde kaldı. İçerisi biraz dağınık, kirli, kusura bakmayın. Araç benim olmadığı için toparlayamadım pek. Hangi anahtar oldu fark etmiyor herhalde. Olmadı. Şöyle takalım. Kontağı açtık. Kızdırmaya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bıraktık. Bir daha basalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sonra marşa basıyoruz. Kara duman buradan görünmüyor. Motoru bir dışarıdan göstereyim size. Bu şekilde bayağı bir sesli çalışıyor. Audi logosunu yine burada görüyoruz. Kaputu kapatalım bir. Kaputu. Şimdi ses daha kaliteli. Ben şuraya kamerayı sabitleyeyim. Ondan sonra egzozdaki kara dumanını görün. Şöyle biraz yakına geleceğim. Hatta normal açıyla çeksem daha iyi olur gibime geliyor. Tamam, ben bir ara gaz verip geleyim. Hadi bakalım araca geçelim. Araca bindik. Geniş açıyı alalım. İçeriden ses genel olarak böyle. Kamyon gibi ağır gidiyor, hani şey değil. Dizel motor çok seri olduğu anlamına gelemez. Hani seri normal Tofaş'a göre iyi. Ama kamyon gibi ağır, çok yüksek hızlı gideyim, çok fazla seri olayım yok. Hani benim beklediğim dizel performansı yok. Hani hiç bilmedim dizele. Dizel arabalar genelde seri olur. <laughs> Ama eski araba olduğu için pek yüksek bir performans yok.
İyi güzel sarıyor ya. Aynı benim sattığım araba Şahin gibi böyle çok sesli gürültülü. Gösterge ışıkları yanmıyor. Ya da gündüz olduğundan görünmüyor. Güzel kornası. Şu an bir 30'da falan gidiyorum. 3. vites. Gayet de bağırıyor araba hala. Yarım depo yakıtımız var herhalde gösterdiği kadarıyla. Çekmiyor. 4'e çekince çekmiyor. Isuzu motorlar daha çok kara duman atıyor. Daha seri gidiyor de kamyon motoru gibi bir şey olduğu için üzerindeki daha seri gidiyor. Bunun gibi olmuyor. Ama bu da nadir bulunanlardan Audi motoru. Isuzu motorunun ustasını daha rahat bulursunuz kamyon motoru olduğu için ve Isuzu ustası çok olduğu için. Ama Audi motorunun biraz daha şeyi zor bulunuyor ustası bunlarda. Bayağı bağırarak konuşuyorum dizel araba olunca. Şanzıman da farklı gibi, vites aralıkları düşük biraz daha. Şu an 50 ile gidiyorum, 4. vitesteyim mesela. Benim Şahin'liyken 50 ile 2. 3. viteste rahatlıkla gidebiliyordum. İyicilerdeyiz zaten, tanımışsınızdır. İyicilerde bizim bir komşu da varmış. Onun videosunu çekiyoruz. Buradan da ona selamlar. 3. viteste 20 ile çekiyor mesela. Ne kadar yakar herhangi bir bilgim yok. Çok yakar mı az yakar mı hiç bilmediğim için. Belki videonun sonunda sahibine sorarsam biliyorsa söylerim. Bilmiyorsa hiçbir şey yapmam, çekmem video orada. Şöyle ileride boş bir yerde duralım. Motorunu iyice inceleyelim biraz daha. Bilmediğiniz bir şeyler varsa bakalım. Farklı bir şey varsa. Ben sinyalimi vereyim. Şurada boş bir toprak yol vardı, oraya gireyim.
Şurada kenarda duralım. Geçen araba olsun. Olursa rahatça geçsin. Gelin motora biraz daha inceleyelim. Şurada motoru açma yeri vardı. Çekemedim. Kopmuş, elimizi acıtıyor çekerken. Halatı çekiyorsunuz direkt. Bakım istiyor. Camlar falan orijinal daha. Ön cam, tez cam 2004'te değiştirilmiş. Yan camlar duracağım da tarihini göremedim. Bu da duracağım. Duracağım. Ne zaman değişmiş, ne zaman değişmiş bilmiyorum. 88 model ya da 90 modele benziyor, bilmiyorum. Şahin'dir büyük ihtimalle. Bunlar Doğanlar'da dizel motor yok diye biliyorum. Bunlar da yedek su kabı bu şekilde. Hava var mıdır? Varmış. Normalde buraya hava yapmaz Şahinler'de ama bu hava yapıyor buraya. Bakalım conta dayanıklılık falan var mı? Görünürde bir şey yok gibi. İyi ısınmış ama motor. Oraya büyük ihtimalle şu sallanıyor diye koymuşlar. Bunun hava filtresi şurada. Üstten karbüratörlü değil, benzin olmadığı için. Yağ kaçakları var gibi epey bir. Bunun marşlaması hangisi acaba? Şu ne bilmiyorum. Enjektör beynine benziyor. Enjektörler oradan çıkıyor mazot, hani mazot beynine benziyor. Beyin dediğim pompada, hatta pompasına. Şurada yağ filtresi. Normal Tofaş motoru gibi değil. Hiçbir şeyini bilmiyorum şu an. Cam suyunu şu alana sıkıştırmışlar. Akü yine burada. Kapağı açalım bakalım bir de. Direkt kapak görünüyor. Öbüründe normal Tofaş'ta direkt içerideki şeyler görünüyor. Dişliler görünüyordu. Elimde yağ oldu. Göstereceğim farklı bir şey yok herhalde. Biraz daha yolda görüntü alırım. Ondan sonra hatta görüntü almam. Direkt burada bitireyim. Yeter, adamın mazotunu daha fazla harcamayalım. Ben götüreyim bırakayım. Böyle dizel motor istiyorsanız dizel motorlu bir Tofaş araştırayım. Dizel motorlu bir Tofaş alınabilir araştırılıp ama temizinden böyle. İstemiyorsanız bakalım belki Tofaş alabilirim. Tofaş almamı istiyorsanız tekrardan yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.